Selam.
Ben gidiyorum o zaman. Zil takıp oynayayım bari biraz.
Ne oldu buna? Hayırdır?
Aman bırak. Müstakbel eşine laf ettik de.
Ha. Aferin bak sahip çıkıyor kocasına.
Yaptıklarını bir bilse. Aman boş ver. Fikret nerede?
Ya, yürüyecekti biraz. Neyse boş verelim şimdi Fikret. Hadi, hadi gidiyoruz.
Allah Allah. Nereye?
Ya işte bir şeyler atıştıralım ya. Acıktım ben hadi.
Kahvaltıyı da yine yaptın ama neyin acıkmasıysa bu.
Az yedim ben hadi yetmedi bana. Sen acıkmadın mı hadi? Bu aralar bir de çok acıkıyorum ya.
Fatih'le konuştum. Yani Fikret'le neden küs olduklarını biliyorum artık.
Aşkım rica etsem şu Fikret meselesini birkaç saat erteleyebilir miyiz?
Ay haklısın. 2 gündür sadece onları konuşuyoruz değil mi?
Evet yani biz de az şey yaşamadık. Yani açıkçası hala Mert'le ilgili bir yol kat edemedik.
E yani bir yol almak o kadar da kolay değil, değil mi?
Evet ama ben ne düşündüğünü merak ettim.
Biliyorsun işte. Yani Mert'e kendimi sevdirmeye çalışacağım. Yani birlikte yapacağız bunu inşallah.
Pozitifsin yani.
Pozitifim tabii, başka ne olabilirim ki?
Tabii canım başka ne olabilirsin ki? Yani demek bütün gece konuştunuz Fikret'le öyle mi?
Konuştuk. Ama aslında ben konuştum. Yani aşk hikayemizi anlattım. Kız muhabbeti işte. Biz restorana gidecektik. Nereye geldik biz? Burası ev.
Ev.
Aa, portakal ağacı. Aşkın portakal ağacı.
Senin portakal ağacın.
Aynı çocukluğumdaki gibi. Çocukluğumun ağacı.
Kendini benim yanımda, kendi yuvanda hissetmen için.
İnanmıyorum ya, inanamıyorum.
Bak bu bahçe bizim. Senin memleketinden gelen toprakla, senin ağacınla bizim. Hadi gel. Gel.
Yiğit. Yiğit burası çok güzel. Yiğit burası.
Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel. İşte burası bizim yeni sığınağımız. Sadece ikimize, bize ait. Her şeyden, herkesten kaçıp saklanabileceğimiz yer. İleride yuvamız olacak olan yer.